Merhaba arkadaşlar, ben Elif. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok pratik hem de çok lezzetli, çiğ olarak da dondurucunuzda saklayabileceğiniz çıtır çıtır bir börek tarifi paylaşmak istiyorum. Tavuklu talaş böreği. Sizleri daha fazla bekletmeden böreğimin yapım aşamalarına geçmek istiyorum. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Böreğimizin yapımına öncelikle iç harcımızı hazırlayarak başlıyoruz. İnce ince doğradığımız kuru soğanımızı bir miktar sıvı yağ eklediğimiz tavaya alıp biraz soteledikten sonra daha önceden haşladığımız ve didiklediğimiz tavuk göğsünü bu sotelediğimiz soğanın üzerine ekliyoruz ve bir miktar kavuruyoruz. Güzelce kavrulduktan sonra da üzerine damak tadımıza göre istediğimiz baharatları ekleyebiliriz arkadaşlar. Ben toz kırmızı biber, pul biber, karabiber, kekik ve tuz ekledim. Bu böreğe kekik çok yakışıyor. Mutlaka tavuklu harcınıza bir miktar da olsa kekik eklemenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İsterseniz hazır garnitür de kullanabilirsiniz ama ben hazır garnitürleri çok fazla sevmediğim için sebzelerimi kendim haşlamayı tercih ettim. Patatesleri küp küp doğradıktan sonra biraz diri kalacak şekilde haşladım. Havuçlarımı haşladıktan sonra küp küp doğradım. Dondurucumdaki bezelyemi çıkartıp onu da bir miktar haşladım ve karıştırma kabına aldım. Sotelediğimiz tavukları da üzerine ekleyip bütün malzemeyi güzelce karıştırdıktan sonra iç harcımız hazır arkadaşlar. Yufkalarımızın üzerine sürmek için yarım paket tereyağı veya margarin erittikten sonra üzerine bir çay bardağı sıvı yağ ekleyip güzelce karıştırıyoruz. Bu tarz börekleri yaparken günlük taze yufka kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Market yufkasıyla börekler çok da güzel olmuyor. Benim önerim günlük taze yufkadan yana. Yufkamızı tezgahımıza açtıktan sonra hazırlamış olduğumuz yağ karışımını güzelce yufkamızın her yerine birkaç kaşık olacak şekilde yayıyoruz. Daha sonra fırça ile her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. Yağladığımız yufkamızı kenarlardan içe doğru katlamaya başlıyoruz. Ve yufkamızın yağsız kalan yerlerine ara ara yağdan gezdirerek tekrar fırça yardımıyla her yerine yediriyoruz yağımızı. Yufkamızın kat yerlerinin arasında yağsız yer kalmamasına özen gösterelim. Güzelce katladığımız yufkamızı 4 eşit parçaya bölelim arkadaşlar. Ve daha sonra hazırladığımız tavuklu karışımımızdan her parçanın ortasına bolca yerleştirelim. Ve 4 kenarını bohça katlar gibi Birleştirdikten sonra böreğimizi ters çevirip tepsimize dizelim. Ben bugün böreğimi aşağıda malzeme listesine size yazdığım ölçülerin 2 katını kullanarak hazırladım arkadaşlar. Bu böreği her yaptığımda genel olarak 2 ölçüden yapıyorum. Bir kısmını pişirdikten sonra kalan kısmını mutlaka derin dondurucuya kaldırıyorum. Her zaman için elimin altında hazır böreklerim olmuş oluyor. Derin dondurucuya kaldırmadan önce fırın tepsisine buzdolabı poşetini serdikten sonra üzerine böreklerimi tek sıra halinde diziyorum. Streçleyip dondurucuya o şekilde kaldırıyorum. Ve pişireceğim zaman da kişi sayısına göre tüketeceğimiz miktarda çıkartıp bir yarım saat öncesinde çıkartıp biraz çözüldükten sonra üzerine yumurta sarısı sürüp susam döktükten sonra fırına veriyorum. Bu börekleri pişirirken önceden ısınmış 180 derece fırında alt üst ayarda pişirdim arkadaşlar. Altı ve üstü böreklerimizin güzelce kızarana kadar fırınımızda pişiriyoruz. Bakın böreklerimiz ne kadar güzel kızardı arkadaşlar. Ben bu böreği sıcak sıcak çok sevdiğim için genelde tüketeceğimiz kadarını pişiriyorum. Kalanını derin dondurucuda saklıyorum. Daha önce de söylediğim gibi. Derin dondurucu için kaldırdığım tepsim de donmuş. Şimdi onları da buzdolabı poşetine yerleştiriyorum. Misafirleriniz geleceği zaman önceden hazırlık yapıp kenarınızda hazır bir şeylerin bulunmasını istiyorsanız benim gibi yapın bu börekleri, atın buzluğunuza. Her an için kenarınızda hazır olacak. Hemen sıcacık pişireceğiniz nefis bir börek tarifi, kesinlikle denedikten sonra vazgeçemeyeceğiniz bir tarif olacak arkadaşlar. Umarım tarifimi deneyip beğenirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğeni butonuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı, yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Değerli yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.